Mükerreme'den hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Muratçığım takip et inşallah. Bismillah diyoruz. Burada efendim iftar sofralarının bulunduğu yere gidiyoruz kıymetli kardeşler. Burada gördüğünüz gibi yeşil elbiseleriyle insanlara hizmet eden kardeşlerimiz var. Hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek evinin önünde Resulullah Efendimiz'e misafir olacağız. İftarımızı burada yapacağız inşallah kıymetli kardeşler. Evet, Allah razı olsun. Hacı anne hoş geldiniz. Evet, Hacı annemize bir alalım. Nereden geliyorsun Hacı anne?
Çorum'dan geliyorum.
Çorum'dan geliyorsun. Burada iftar ettin mi hiç dışarıda?
Ettim.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel. Çok hep burada iftarımı burada yapıyorum.
Güzel bir.
Evet, hiç şeyde yapmıyorum, otelde hiç.
Elhamdülillah. Otele gitmeye bile gerek duymuyorsun.
Evet, çok güzel, çok bereketli. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin. Rabbim kabul etsin inşallah.
Her yer amin.
Tekrar tekrar gelmeyi nasip eylesin.
Cümleden sağ ol. Allah razı olsun.
Efendim dünyanın, Allah razı olsun.
Allah cümlesine nasip etsin.
Teşekkür ediyorum hanım.
Çorum'a hep selamlar.
Dünyanın her yerinden burada insanlar iftar ediyor sevgili kardeşler. Şimdi bu yeşil elbiselerle hizmet edenler resmi bir kuruma hizmet ediyor. Buranın zengin aileleri var kıymetli kardeşler. Onların muşamba yerleri var. Kimse kimsenin yerine muşamba sermez. Örneğin siz de burada iftar vermek istiyorsanız müracaat ediyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. Birisi iftar vermeyi bırakırsa o zaman siz yerine iftar verebilirsiniz. Kimse de burada sevgili kardeşlerim iftar vermeyi bırakmıyor. Siz ben de bu ibadeti işlemek istiyorum derseniz soğuk su alıp dağıtabilirsiniz, hurma alıp dağıtabilirsiniz, ekmek alıp dağıtabilirsiniz. Harem-i Şerif'in bölgesinde efendim hizmet edebilirsiniz. Burada iftar ediliyor. İftar edildikten sonra sevgili kardeşlerim 5 dakika sonra Allah'ın izniyle her taraf tertemiz namaza hazır oluyor. Mutlaka siz de bir gün Mekke-i Mükerreme'de Resulullah Efendimizin evinin önünde iftar yapmalısınız. Kıymetli kardeşler, hemen şöyle ileri sol tarafa bakalım. Kralın belediye binası. Aynı zamanda bura Ebu Kubeys Dağı'dır. Burada ne vardı? Burada Darul Erkam Hazretlerinin evi vardı. Hemen sağ tarafımızda Ebu Talip Mahallesi. Yani Müslümanların muhasara altında kaldığı, açlık çektiği mahalle. Ebu Talip Mahallesi. Ebu Talib'in evi buradaydı. Peygamber Efendimiz burada büyüdü. Yine sevgili kardeşlerim, hemen şu işaretle gönderdiğim mıntıkada da Hazreti Hatice annemizle Peygamber Efendimizin yaşadığı ev vardı. Hemen şurayı gösterelim. Burası Peygamber Efendimizin doğduğu ev. Bir de Hatice annemizin yaşadığı ev vardı. O da az önce gösterdiğim yer kıymetli kardeşler. Şöyle iftar soframıza doğru gidelim Muratcan.
Burada tanıdık bir sima var. Bu kendisi Türk galiba. Kıymetli kardeşler, bakın görüyorsunuz. Burada iftariyelik kolileri var. Birazdan açacaklar. Bunları dağıtacaklar. Efendim bu kardeşlerimiz hizmet ediyor burada. Hadimül Harameyn, kulli Hadimül Harameyn. Yani haremin hizmetçisi bunlar. Efendim burada da soğuk zemzem bidonlarını görüyorsunuz. Buradan kardeşlerimiz yine sofralara zemzem suyu dağıtıyorlar. Yani tabiri caizse burası cennetten bir bahçe. Mükerrem şehir Mekke'den Geylani Karaaslan. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı Ramazanlar diler herkese.